Ben diyorum ki yani beyin sarsıntısı geçirip kafaya aldığı bir travma neticesinde hakem de bunu gözlemleyip doğal olarak dördüncü hakeme bu iletilebilir.
Evet.
Evet, bu bir beyin sarsıntısıdır. Hastaneye kaldırıldı ki kaldırıldı oyuncu, Rizeli oyuncu. Bu Rizespor'a tanınması da gereken bir olay. Galatasaray'ın, sence Galatasaray'a veya rakip, yani burada Galatasaray Fener önemli değil isimler. Üzerine durmayalım. İki oyuncu çarpışsa, iki oyuncu da hastanelik olsa veya iki oyuncu da bu kafa çarpışmasından dolayı oyun harici kalsa bu uygulama ikisi için geçerli olabilir. Burada Osimhen'in bir sakatlık yaşamadı. Osimhen vurdu. Ali Kunov sedyelik oldu. Devam etti ve sonrasında baş dönmesi neticesinde oyundan alındı.
Evet.
Bu Rizespor'a tanınabilir. Tanınması da lazım.
Evet.
Galatasaray nasıl yapıyor o 6 oyuncu değişikliği? Sen diyorsun ki bu Galatasaray'da bu hak tanınması lazım diyorsun değil mi?
Tabii kesinlikle yani. Ya oraya avantaj, şimdi sevgili kardeşim, oraya avantaj sağlıyorsa buraya da sağlayacak.
Ya bir bakış açısı.
Anlıyor musun? Tamam, sakatlandı. Anladın mı? Beyin travması geçirdi. Hastaneye götürdüler falan. Ne oldu? Oyuncu aldı. Burada bakıyorsun ne olacak? Galatasaray da aynı şey. Yahut da Galatasaray'da sakatlandı. Rize'ye de avantaj sağlayabilecek bir operasyon bu. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu gidip de fazla zıplamanın da yahut da anlatmanın da bir şeyi yok yani. Kurtarıcı şeyi yok yani bunun.
Yani ben bu Galatasaray için söylemiyorum. Kuralı çok yanlış buluyorum. Şimdi kural iki tarafa da bu hakkı veriyor da şu bence değiştirmesi lazım. 5 oyuncu değişikliği yapıldıktan sonra böyle bir travmalı sakatlık durumunda o kulübe bir ek hak verilir yapılması lazım. Nasıl ki eliminasyon yapılan maçlarda uzatmaya ve sonrasında penaltıya gidilenlerde artı bir kuralı uygulanıyor. 6 oyuncu değişikliği izin veriliyor. Ve buna müsamaha gösteriyorum. Yani sonuçta 11 oyuncuyla başlıyorsun. Takımın yarısından fazlasını değiştirebiliyorsun. Çünkü takım bir oyunu yorulma şansı oluyor. Daha çok kişinin de forma giyme şansı oluyor. Eskiden 3, sizin zamanınızda kaçtı?
Doğru.
3'tü değil mi?
Evet.
Sonra bu 4'e çıktı. Son yıllarda da bu 5'e çıktı. Artı şimdi Katar'daki Dünya Kupası sonrası da buna 1+1 uygulaması daha verildi. İşte kafa travması ve maçların uzatmaya gitmesi eklendi. Buna lafım yok. Yani şunu demek istiyorum. Maçta iki tarafta beşer değişiklik yaptı. Sonra bir havada bir çarpışma oldu. İki oyuncu travma yaşadı, sarsıntı yaşadı veya ayak kırıldı.
6
Veya adamın kalbiyle ilgili bir sıkıntı yaşandı. Hastalandı. Burada bu hak tanınabilir. Ama daha maçın başında Hiçbir takım oyuncu değişikliği yapmamış. Bir çarpışma oluyor. Ali Kulov çıkıyor.
İkinci
Neden bu hak veriliyor?
yarı itibariyle maçın başında oluyor diyorsun. İkinci yarı itibariyle anladın mı? 6 oyuncu değiştiriyor. 6. oyuncuyu da sokuyorsun falan. Ya kafanı yorma bu kadar şey.
O zaman tam 11 kişi şey yapsın abi, değiştirsinler.
<laughs> Ya vermişler. UEFA yapmış abicim işte. Daha ne istiyorsun ki? Bırak yani.
Bu futbol müsabaka talimatında yazılmamış. MHK'nin hakemlere verdiği talimatla uygulanmaya başlamış. İlk olarak 1. Lig'de Ümraniye Karagümrük maçında yapılan uygulamaya göre takım doktorunun beyin sarsıntısı şüphesiyle oyundan çıkmasına karar verdiği oyuncunun yerine ekstra bir oyuncu değişikliğine izin veriliyor. Bu değişiklikle birlikte rakip takımda da eşitlik adına bir oyuncu değişikliği hakkı tanınıyor. Yani Rize Sporlu Ali Kulov beyin sarsıntısı, doktor da diyor ki evet bu beyin sarsıntısı diyor ve 6. değişikliğe izin veriliyor ve hakemin, MHK'nin hakemlere tanıdığı bir hakla bu diğer rakip takıma da veriliyor. Bugün rakip takım kim? Galatasaray.
Galatasaray.
Galatasaray'a da veriliyor. Yalnız benim bu yazılı olmayan bu talimattaki tek beni rahatsız eden nokta bu maçın hiçbir oyuncu değişikliği yapılmadan olduğu anda oluyor. Benim bildiğim bu
Değişiklikler olduktan sonra olursa.
değişiklik hakları bitti. Bir travma oldu ve ondan sonra bu ek hak tamam. Sen diyorsun ki iki taraf için de verilmesi lazım eşitlik adına, katılıyorum, olabilir. Ama en azından bu iki değişiklik hakkı bittikten sonra takımlara verilmesi lazımdı. Ali Kulov'un olayı çok farklı. Hiçbir ortada daha oyuncu değişikliği olmamış. Sıcak daha maç ve bir anda sen artı bir kuralını uyguluyorsun.
İkinci yarı itibariyle alt.
Bu yazılı değil, tamamen bir yoruma giriyor. Ama Türkiye'de de böyle bir yorum yapılıyor.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Yalnız bizim Türk Futbol Federasyonu'nun aldığı bir karar mı yoksa UEFA'nın bütün Avrupa evet, bütün yani üye yerleri ya bütün Avrupa işte.
UEFA'nın tavsiye niteliğinde herkes uygulamıyormuş bu kararı. Ve Futbol Federasyonu mesela talimatlarında da böyle bir şey yazmıyor. Bak okuyorum. Futbol Federasyonu'nun statüsünü okuyorum. Yani böyle bir şeyi de dahil etmemişler. Özellikle baktım. Müsabakalarda 5 oyuncu değişikliği yapılabilir. Oyuncu değişiklikleri oyunu kesintiye uğratmamak adına devre arasında yapılacak değişiklikler hariç müsabaka esnasında en fazla 3 defa yapılabilirmiş.